Herkese merhabalar arkadaşlar. Hep yerle karşınızdayım. Nisan sezonunda neler gelecek? Biraz daha detaylı. Herkese merhabalar arkadaşlar. Hep yerle karşınızdayım. Bu ay etkinliklerde neler gelecek? Biraz daha detaylısını bu videoda sizlere paylaşacağım. 2 saniye izleyip like atarak hem kanalına videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Herhangi bir satın alım işlemi yapacaksanız da yapmadan önce içerik üyesi destekle Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ederek videonun detaylarına geçiş yapıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Düşüncelerinizde sorularınız varsa da videonun altına yorum olarak bekliyorum. Hadi bismillah. İlk olarak buraya geliyorum arkadaşlar. Şuradan oyun haberler kısmına tıklıyorum. Burada Welcome to Clash Mania diyor. Burası biraz daha detaylı. Etkinliklerde nelerin geleceğini biraz daha detaylı paylaşmış. Ve etkinlik madalya etkinliğinde gelecek ekipmanın kraliçeye geleceğini de burada yazıyor. Hemen burayı Türkçe olarak sizlere aktaracağım. Bunun için ise Clash of Clans blog sayfasına geçiş yapıyorum. Resmi sitesine geçiş yapıyorum. Oradan Türkçe'ye çevirerek sizlere detaylarını aktaracağım. Şu an Clash of Clans'ın resmi internet sitesindeyim arkadaşlar. Clash of Clans haberlerine geri dön diyor. 1 Nisan 2025 blok klanların çatışması. Clash Mania'ya hoş geldiniz. WWE Superstarları şimdiye kadarki en büyük sezonumuzda Clash'a katılmak için burada Clash Mania'ya hoş geldiniz. 1-11 Nisan tarihleri arasında Klan Savaşlar Ligi, 2-30 Nisan Clash Mania sahnesi arka plan, Clash Mania sahnesi köyünüzü tıklım tıklım bir arenaya dönüştürüyor. Kalabalık aksiyon için can atıyor. Bu yüzden köyünüzü ana etkinlik yapın. 18 Nisan tarihleri arasında sezon mücadeleleri, 2 adet mücadele geliyor bildiğiniz gibi. Overlord Rhodes ve Village ile karşılaşma şansı da dahil olmak üzere muhteşem WWE sezon mücadelelerine katılın. 4-30 Nisan kahraman görünümleri parça parça tarih tarih gelecek. Kahramanlar efsanevi görünümler giyerek WWE'nin sadık kahramanlarını onurlandırıyor. Kral Cody, Vahşilik Kraliçesi Prens Mysterio, Karanlık Muhafızı ve The Royalist geliyor demiş. 8-30 Nisan dövüş halkaları, ordu kampları dövüş halkaları mı? Dövüş halkaları dediği ring arkadaşlar. Ordu kampları dövüş ringleri mi? WWE starları köyünüze yerleşti ve ordu kamplarını Clash Mania için dövüş ringlerine dönüştürdü. Bazı süperstarlar arkadaş canlısıdır ancak diğerleri pek de öyle değil diyor arkadaşlar. Ordu kamplarında böyle değişik bir görseli olacağını söylüyor. Etkinlik takvimine bakarsanız orada ufak bir resmi görebilirsiniz. 8-30 Nisan Dost mu düşman mı madalya etkinliği. İşte burası can alıcı nokta. Ordunuzda ekstra kasma istiyorsunuz. Dost mu düşman mı madalya etkinliğinden daha fazla süperstar geçici birlik açın ve Archer Queen için aksiyon figürü destansı ekipmanını açmak için şampiyon madalyaları kazanan ya da kazandığınız madalyaları kullanarak süper dekorasyon sürpriz tekerleği edinin diyor arkadaşlar. Burada bakın geçici birlik de geleceğini söylüyor. Etkinliğe dair biraz daha ipuçları veriyor ve yeni ekipmanında hem yeni ekipman geleceğini hem de bu ekipmanın kraliçeye geleceğini, adının da aksiyon figürü destansı ekipmanı olarak geleceğini söylüyor. 14-20 Nisan altına hücum. Goblinler WWE unvanını çaldı. Altın Nuggets toplayıp katkıda bulunmak ve yeni bir ünvan oluşturmak için yepyeni altın hücum kooperatif klan etkinliğine katılın diyor arkadaşlar. Goblinler WWE'nin ünvanını çalmış. Altın kemerini çalmış herhalde. Hırkızlar altın Nuggets toplayıp da onları geri iade edip böyle ödüller kazanabileceğimiz bir klanca yapabileceğimiz bir etkinlik gibi görünüyor. Burası enteresan. Harika ödüller için görevleri ele almak üzere klanınızla birlikte çalışın diyor. Buna daha çok var ya. T22'sinde gelecek. Evet arkadaşlar, detaylı bir şekilde buradan da sizlere etkinlikleri aktarmaya çalıştım. Kısa bir video olacak. İki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Herhangi bir satın alım işlemi yapacaksanız da yapmadan önce içerik üyesi destekle Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya veda ediyorum. Düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.